26. bölüm, 26. bölüm. HİNDİSTAN TÜRK-TURAN'dır. HİNDİSTAN TÜRK-TURAN'dır. Yüreğimdesiniz kardeşlerim. Yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, HİNDİSTAN. Ya arkadaşlar, o kadar bilgiler var ki. O kadar bilgiler var. İnsan şaşırıp kalıyor ya. Gerçekten şaşırıp kalıyor. Ya arkadaşlar binlerce kitap var ya. Ya arkadaşlar adamlar kendi üzerinden aramışlar. Bak kendi üzerinden aramışlar. Bu Hindistan'ın yapılan göçler nasıl olduğunu araştırmışlar. Ve Batı'yla kendinin bağlantısının olup olmadığını araştırmışlar hepsini. Ya ne muhteşem çalışmalar çıkmış arkadaşlar. Uyumuyoruz ya gerçekten ya. Bir de arkadaşlar çok korkunç bir yorucu ya. İnanılmaz yorucu bir şekilde ya. Şimdi bu kitabımızı okuyalım arkadaşlar. Kitabımızı daha sonra vaktimiz kalırsa konuşuruz ya. Arkadaşlar bu kitap Kafkas dili üzerine bakın. Kafkasya'da konuşan diller üzerine. Bu kitabın yazılı tarihi arkadaşlar 1864. 1864. Himalaya bölümünden yayılan, saçılan devamında Çin'e, İndoçin'e, oradan Büyük Okyanus'a her defasında bu gerçekleşen göçler ki bunlar bilim adamları tarafından doğrulanmıştır, tasdiklenmiştir. Hindistan'ın güneyi tamamen Turanlıların ana kaynaklarıdırlar. Güney arkadaşlar bakın güney. Güney çok önemli değil mi size? Güney bölgesi. Çünkü özellikle yarımadalar, adaların olduğu yerler arkadaşlar bak. Aynı zamanda buralar ticaret merkezleri. Bu denizcilik ticaretinin olduğu yerler arkadaşlar bak. Ana kaynaklardır. Himalaya bölümünden yayılan, saçılan devamında Çin'e, İndoçin'e, oradan Büyük Okyanus'a kadar her defasında bu gerçekleşen göçler ki bunlar bilim adamları tarafından doğrulanmıştır, tasdiklenmiştir. Hindistan'ın güneyi tamamen Turanların ana kaynaklarıdırlar. Şunu unutmamak gerekir ki, Turanların bir kolları bütün herkesten önce sıralar halinde göçmüşlerdir. Göçmüşlerdir. Bugün bu Hindistan'ın güneyinde konuşulan Turan dilini Tamiller konuşurlar. Tamiller konuşurlar. Ayrıca Karnak'taki Telingalar ve daha niceleri, bakın dedim ya arkadaşlar çok sayıda gruplar var burada. Ve daha niceleri. Bunlar Tatarlarla aynı soydan olup türdeştirler. Tatarlarla aynı soydan olup türdeştirler. Aynı şekilde Hindistan'ın kuzeyinde. Geleceğiz bu kısmı arkadaşlar. Turanların bir kolları bütün herkesten önce sıralar halinde göçmüşlerdir. Bugün bu Hindistan'ın güneyinde konuşulan Turan dilini Tamiller konuşurlar. Tamiller konuşurlar. Ayrıca Karnat'taki Telingalar ve daha niceleri, daha niceleri, daha niceleri. Bunlar Tatarlarla aynı soydan olup türdeştirler. Türdeştirler. Aynı şekilde Hindistan'ın kuzeyinde Tibet'le Nepal'de de Turan dili konuşulur. Turan dili konuşulur. Bunların hepsi Turanlardır. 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 Ki aynı halklar arkadaşlar bakın. Bak oradan gelen halklar gelip Kafkasya yerleşmeleri vardır arkadaşlar. Çünkü bu kitabın içinde çok daha değişik dil üzerine araştırmalar vardır. Araştırmalar vardır. Ben onların hepsi ayrıca not ettim arkadaşlar. Ben burada köy, soy, sop aynı aileden olan gruplar anlatıyorum işte. Aynı aileden gruplar anlatıyorum. Bu işte çok daha değişik belgeler var arkadaşlar. Çünkü dinlere ayrılmaları, bu lehçelerin şivelere bölünmeleri kaç sayıda bakın çok sayıda dünyanın her tarafına yayılmaları vardır arkadaşlar. İşte muhteşem kitaplar bunlar ya. Bunlar gerçekten muhteşem Turan bilgileri arkadaşlar. Çok da önemlidir bunlar ya. Çok da önemlidir. İşte arkadaşlar burada bahsedilen güneydeki Tamil grubu değil mi? İçinde Karnatlar vardır, Telingalar vardır, Malakalar vardır arkadaşlar, Gantlar vardır. Birçok grup vardır. Birçok grup. Aynı zamanda arkadaşlar bak burada güneydeki grupların hepsi bakın ticaret, deniz ticareti bak çok önemli arkadaşlar. Deniz ticareti olduğu yerdir. Burada deniz ticareti yapanlar Finikelilerdir. Finikelilerdir arkadaşlar.
Buradan işte Hint Denizi değil mi? Güney Çin Denizi. Salomon Adalarına kadar arkadaşlar uzanır her tarafa. Buradan güneye. Güneye inilir. İran Körfezi arkadaşlar. Oradan Ur'a getirilir mallar. Ticaret. Ve buradan işte Mezopotamya, Anadolu'ya, Mısır'a dağıtılır Akdeniz'e yani. Aynı şekilde Kırım'dan arkadaşlar bakın bunların hep birbirine bağlantısı vardır yani. Çünkü bunlar hepsi akraba haktır arkadaşlar, unutmayın yani. Bunlar önemli bilgi arkadaşlar bakın dedim işte Ternek'te dedim işte. Hala konuştum burada Tamiller var konuşurum. Hatta onlar da rica ettiler bir yayın yapar mısın Fransızca diye. Tamiller hakkında bilgileri bize paylaşır mısın falan diye. Ben dedim hay hay. Onlar da bir yayın yapacağım arkadaşlar ya. Yayın yapacağım çünkü bunlar önemli belgeler. Çok önemli belgeler ya. Onlar da söylüyor arkadaşlar bizi unutturdular diyor yani. Unutturdular, öğretmediler diyor. Çünkü bunların içinde de var arkadaşlar. Çünkü Singala grubu var bunların içinde. Ki bunlar biliyor musun? Bunlar da işte Budizm, Brahmanizm, Shiva diyor işte hepsi bir şey yapmışlar, ayrılmışlar ya. Değişik değişik kollar. Çok sayıda mezhepler var arkadaşlar ya. Kaç bin tane, 2500, 5000 tane fazla mezhepler oluşmuş ya Hindistan'da. Ben zaten onlara hiç girdiğim yok ya. Bu yani, o konulara, teoloji konulara asla girdiğim yok. Çünkü arkadaşlar o konulara bir işten çıkamazsınız. İşinizden çıkamazsınız yani. Gerçekten çıkamazsınız yani. Bunlar önemli bilgiler. Bugün de bunu anlattık arkadaşlar. Dedim her hafta değişik kaynaktır. Orijinal kaynaktır. Ve hepsi Türk Turan'dır arkadaşlar. Türk Turan'dır. Dedim ya, Türk Turan tarihi bakın orijinal kaynak olur, ana belgeli olur. Bundan gerisi masaldır arkadaşlar. Efsanedir, unutmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Saygılar sunarım.